Merhabalar, benim ismim Ali Yıldırım. Öncelikle sizlere ahenkli günler diliyorum. Ahenkli günler dilemek benim için her daim pozitif enerji verdiğine inanıyorum. Umarım bu konuşma sizlere de bir pozitif enerji versin. Ben yirmi yedi yıldır ofis mobilyası içerisinde çalışmaktayım. Ve yirmi yedi yılın sonunda yedi yıldır da kendime ait bir firmam var. Bu firma doğrultusunda tecrübelerimi değerli müşterilerimize yansıtmaya çalışıyoruz. Tabii ki ben tek başıma değilim. Burada bir ekibimiz var. Ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Bugüne kadar bana katmış oldukları hizmetten dolayı. Şimdi gelelim ofis mobilyalarına. Ofis mobilyası deyip geçmeyelim lütfen. Çünkü evimize gittiğimiz zaman biz üç saat, dört saat onu da gerekli duyduğumuz zaman televizyon karşısında geçiriyoruz. Fakat günümüzün yarısını ofiste geçiriyoruz. Ofislerde ne kadar rahat bir ortam, ne kadar şeffaf bir ortam renklendirdiysek günümüzün iyi geçeceğine inanıyoruz. Kişilerdeki algı şu: benim şu kadar bütçem var, ben bunu alayım dediği zaman o bütçeye göre de aslında çok rahat ürünler alabileceklerini düşünmelerini istiyorum. Tabii ki burada Ahenk Büro Mobilya'ya geldiklerinde daha çok seçenek ve daha çok ürün gördüklerinde bunu değerlendirmiş olacaklardır. Buradaki ofis mobilyalarında bugüne kadar olan tek düzeliği bize katkıda bulunan kızım iç mimar Alize Yıldırım doğrultusunda da ilerleyerek daha hizmet vermeye başladık. Ve masalardaki değerli iş partnerlerimle beraber çözüm odaklı çalışarak masaların üzerlerindeki şarj cihazları olsun, para kasaları olsun, data üniteleri olsun, hiç oturduğunuz yerden bunları telefon konuşmalarınızı, müzik sistemlerini değerlendirebilirsiniz.
Burada şunu vurgulamak istiyorum. Günümüzde en büyük sorunlardan bir tanesi müşterilerimizin satıştan sonraki hizmet. Biz buna servis sonrası hizmet diyoruz. Biz servis sonrası hizmette bir telefon kadar yakınız. Çünkü hiçbir zaman için ofisinizdeki bir masanın çekmecesi için veya koltuğunuzda kırılan tekerleğe herhangi bir usta gelmez. Biz sadece aldığınız yer hizmet verir size. Ürünlerin bizden alınıp alınmaması söz konusu değil. Biz hepsine hitap edebiliyoruz. Aynı zamanda biz Türkiye'nin dört bir tarafına hizmet verebilecek güçteyiz. Bunu da antiparantez olarak bildirmek istiyorum. Değerli müşterilerimiz, bugüne kadar bize vermiş olduğunuz katkılardan dolayı sizlere teşekkür ediyorum ve bu katkıların devamını bekliyoruz. Bizler de size en iyi şekilde hizmet vermeye hazırız. Sizlere ahenkli günler diliyorum.